Ve an Ebi Hureyre'te, ırkçılık yapanlar için çok azarlayıcı hadis-i şerifler arkadaşlar, bakın ya. İlk başta okuduğumuz hadis-i şerif ya. Yani bir diğer Müslüman kardeşini herhangi bir sebepten dolayı hor hakir görmesi ona günah olarak yeter diyor. Bakın bu hadis-i şerifte ise bu hadis-i şerif Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Beyhakı'nın Şuab-ı İman'ında geçmiş. Demiş ki ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah azze ve celle ezhebe ankum kubiyetel cahiliyet. Allahu Teala diyor sizden muhakkak ki cahiliye kibrini ve babalarla övünmeyi ve fahraha bil âbâi. Babalarla övünmeyi kaldırdı ya. Elhamdülillah, yani bu ümmette ne yaptı? Onu kaldırmıştı. Sonra Ennâsu benu Adem ve Adem min turabin. İnsanların her hepsi Adem Aleyhisselam'dan, Adem Aleyhisselam ise topraktan yaratılmış. Mu'minun takiyyun ev facirun şakiyyun. Ya Müslüman e, topraktan Adem Aleyhisselam'dan yaratılan mümin ya takva ehlinden olur. Takvayı tercih eder. Allah'tan korkar, cennetlik ameller yapar. Veyahut da diyor facirun şakiyyun, veyahut da çok kötü bir adam olur. Allahu Teala onun için ne yapar? Bakın onun için neler hazırlıyor. لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ يَفْتَخِرُونَ بِرِجَالٍ اِنَّمَا هُمْ فَخْمٌ مِنْ فَحْمِ cehennem. İnsanlar diyor ecdatlarıyla övünenler, ecdatlarıyla övünenler, yani sadece nesepten dolayı övünüyor. Nesepten dolayı övünüyor. Bundan dolayı övünenler diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemin diyor kömürlerinden bir kömür olacak diyor. Ben filanın oğluyum, filandanım, filanım, şöyleyim. Yani babasının, dedesinin, soyunun, sopunun takvasından dolayı değil de sadece o ırktan olduğu için övünüyor. O ırktan olduğu için diğer ırktaki insanları küçük görüyor, hor hakir görüyor. اَوْ لَيَكُونُنَّ أَهْوَنَ عَلَى اللّٰهِ مِنْ جُعْلَانِ الَّتِي تَدْفَعُ النَّتَنَ بِأَنْفِهَا. Veyahut da diyor Allah katında burnu ile pis kokulu şeyleri karıştıran pislik böceğinden daha aşağı olacaklar diyor. Hayvanların pisliğiyle oynayan tomuzlan diyor ki o gülle yapıyor, peşinden yuvarlıyor. O hayvandan diyor daha aşağı olacak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Adam soyuna, sopuna, ırkıyla övünüyor.
Yani övünenlerin hatta hesabına kaldır da bak her hepsi bir gemik olmuş ya. Hep onlar da övünüyorlardı. Onlar şimdi eğer birer salih amel götürebildilerse övünebildikleri kadar övünsünler. Ama götürememişlerse eyvah ya. Onun için senin yanında fırsat var kardeşim. Gücün yetebildiği kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle müminun takiyyun ol yani. Takva sahibi, Allah'tan korkan, haram halale dikkat eden, ölüm günü için hazır olan böyle bir mümin ol yani.